Yerel seçimlerden sonra AK Parti MHP ortaklığı biter mi sorusu. Birçok insan buna yönelik olarak şey yapıyor arkadaşlar. Aksine ben bu konunun çok daha farklı bir boyut alacağını düşünenlerdenim. Çünkü Türkiye'de sistemi değiştirmek istiyorsanız, sistemi değiştirmek isterken Türkiye'yi farklı bir yöne taşımak istiyorsanız buna MHP olmadan yapamazsınız. MHP'yi de kontrol edebilecek bir düzeydeyseniz, elindeki malzemeler de varsa bu konuda, çok böyle öyle kolay kolay o koalisyonun biteceğini düşünenlerden değilim. Çok olağanüstü gelişmeler olmalı. O da nedir? 31 Mart seçimlerinin sonuçlarına bakmak gerekiyor. Onun için önemlidir. Yani 31 Mart seçimlerinin sonuçları aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın devam edip edemeyeceğine yönelik de bir sonuçtur. Yani bir de bu boyuttan ele almak gerekir. O boyutuna bakmak gerekir diye düşünüyorum. Başka ne var konularımız? Hemen gelelim şöyle. Kaçırmayalım. Evet. Şimdi Özgür Özel bugün bir konuşma yapmış arkadaşlar. Grup konuşması. Onu ekrana vermek istiyorum.
Bakansa hesabı Yüce Divan'a verecek. Recep Tayyip Erdoğan. Burada Ayhan Bora Kaplan. Bunu Tayyip Erdoğan'ın önüne koyun. Çok biliyor, çok duyuyor da. Ayhan Bora Kaplan, Süleyman Soylu, Ankara'daki eğlence merkezleri devletimize emanet edilmiş kimsesiz çocuklar üzerinden. Önümüzdeki dönemde altından kalkamayacağınız, altında kalacağınız o rezaletler ortaya dökülmeden evvel ya Süleyman Soylu'nun gereğini yaparsın ya da bu pislikten, bu rezaletten bizzat sorumlusun. Bakansa hesabı Yüce Divan.
Şimdi sevgili arkadaşlar, Özgür Bey, Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, hem Ayhan Bora Kaplan'ı gündeme getirmiş, hem de yurt kızları meselesini gündeme getirmiş. Bence iyi de yapmış. Ama nedense merak ettiğim olay şu, Bu özellikle Meral Akşener de bu konuyu gündeme getirdi. Yurt kızları ile ilgili olarak sorulması gereken şu: yurt kızları meselesini Türkiye'de gündeme getiren iki isim var. Biri Turhan Çömez, biri avukat doktor Dilek Ekmekçi. Şimdi bu iki isimle ilgili ben mesela Özgür Özel'in bu konuyu gündeme getirirken hem Turhan Çömez'le hem de Dilek Ekmekçi ile görüşüp görüşmediği meselesini merak ediyorum arkadaşlar. Özellikle Dilek Ekmekçi. Ne Meral Akşener ne Özgür Özel Dilek Ekmekçi'yi bugüne kadar aramış değiller. Ya, bu konuyu gündeme getiriyorsunuz ama bu konuların en önemli takipçisi olan bir isimle, bir hukukçuyla hiç irtibata geçmiyorsunuz. Ayrıntılarını sormuyorsunuz. Sormuyor oldu, sormuyorsunuz kısacası. O açıdan bir takım şeyleri söylerken sadece kamuoyuna yönelik mesaj veriyorsunuz ama mesaj verdikten sonra da bunu takip edip etmediğinizde önemserim arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani önemserim. Başka şey yapalım. Haberler açısından Murat Kurum haberini geçtik. Şimdi bu sürpriz çıkın Ekrem İmamoğlu'na Demirtaş'ın adaylığını da sormuşlar. Bir başka partinin adayı çıkartıp çıkartmayacağı ile ilgili diğer bir adayın yorum yapması doğru değildir. Dolayısıyla bu konu DEM Parti'nin karar vereceği bir konu. Benim yorum yapmamı gerektirecek bir durum değil demiş. Son derece de doğru söylemiş arkadaşlar. Ya Erk'i aramak istiyorum yayın esnasında. Dur arkadaşlar. Erk'le bir konuşmak istiyorum. Şu hemen soralım Erk'e. İnşallah açar. Hemen bir şey yapalım. Encümeni Danış'tır Mehmet Haberal. Mehmet Haberal. Encümeni Danış. Bedrettin Dalan'ın ekürisidir arkadaşlar. Biri Ankara merkezli, biri İstanbul merkezli. Evet. Erk Acarer'e ulaşamadık. Ulaşsaydık soracaktık kendisine. Bakalım. <laughs> Ya arkadaşlar ne yapalım işte. Bocalıyor, bocalıyor. Bakalım gündemde ne var bakalım. Bakalım şöyle. Kaçırmayalım bir şey. Soylu için gereğini yap. Arkadaşlar camdan biliyorsunuz İstanbul'da bir mülteci, yabancı arkadaşının kafasını kesmiş. Sokağa atmış. Bunu gören temizlik işçisi demiş ki top zannettim çöpe atacaktım demiş.
Kapıkule sınır kapısında Cessna tipi uçak ele geçirilmiş arkadaşlar. Kimi kaçıracaklardı? ABD'de 2 günde 8 kişiyi öldüren şüpheli yakalanacağını anlayınca intihar etmiş. Bu yankı uyandıran Afrikalı göçmenler meselesini söylemiştim. Dezenformasyon merkezinden yalanlama geldi. Kütahya'da staj yapan öğrenci sunta bloklarının altında hayatını kaybetmiş. Eski AK Parti milletvekili Mehmet Kasım Gülpınar yeniden Refah Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuş. Esenyurt'ta 10 kişiyi bıçaklayan şahıs yani önüne geleni bıçaklamış ya arkadaşlar, dün vermiştik haberini. Babasını da bıçaklamış. Başka var mı? Bahçeli demiş ki iyileştirmeleri destekliyorum ama emeklilerimiz daha fazlasını hak ediyor. Kendisi de bir emekli değil mi? <laughs> Cin söylentisi köylüyü kaçırmış. Koskoca köyde bir tane aile kalmış sadece arkadaşlar. Cin var deyince herkes gitmiş. Bakalım. DEM Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nden İstanbul'da 3 ilçeyi istediği iddia ediliyor. Esenyurt, Adalar ve Arnavutköy arkadaşlar. Başka? Evet. Öncelikle bugün izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Akşam saat 22.30'da Oytun Erbaş'la beraber olacağız. Profesör Doktor Oytun Erbaş'la. Yarım kalan soruları olanlar var. Aslında gündemi de belirlemiştik. Hemen gündemi de söyleyeyim şöyle. Ne konuşacağız onu söyleyeyim. İçki öldürür mü, yaşatır mı? Türk genleri hangi hastalıkları korur ya da korumaz? Genler konusunu konuşacağız. Mutlaka bekliyoruz. Ve bugüne kadar Oytun Erbaş hocamızla ilgili yaptığımız programlarda gelen soruları soracağız. Sizin sorularınızı da bekliyoruz. Oytun Erbaş Hoca ile yaptığımız söyleşiler çok renkli oluyor. Bekliyoruz. Akşam saat 22.30'da kimseciklere lütfen söz vermeyin sevgili izleyiciler. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu İtalya meselesi, Afrikalı göçmenler meselesi ilk defa konuşulduğunu zannetmiyorum. Çok uzun süredir konuşuluyor. <laughs> Çok uzun. Bertan Gümüşgil demiş ki Encümen Daniş'ten kaçalım derken Müslüman kardeşlere gark olmak çok güzel mi oldu diye soruyorsun. İsterseniz gelin soruyu ters sorayım Bertan Gümüşgil. Encümeni Daniş Müslüman kardeşler meselesini yönetiyor mu, yönetmiyor mu sorusunu soralım. Ne dersin? <laughs> Arkadaşlar yurt dışında olsam inanın bunu 14 Mayıs seçimleri öncesinde çok konuştum.
İstanbul'da bir siyasi partinin genel başkanının Erdoğan'la baş başa yaptığı görüşmeyi gündeme getirmiştim. Ayrıntılarını açıklayamadım. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten yurt dışında olsaydım çok daha farklı bir gazetecilik yapabilirdim. Açık net söylüyorum bunu. Çok konuyu yutkunduğumu, açıklayamadığımı, söyleyemediğimi ifade etmek isterim. Belki birçoğunuz olur mu öyle şey, gazeteci nasıl açıklamaz diye diyebilirsiniz. Nasıl konuşmazsın diyebilirsiniz. Ama işte öyle olduğunu ifade etmek isterim. Bu Encümeni Danış meselesi de, Müslüman kardeşler meselesi de öyle bir mesele. Neyse. Bir gün belki çıkarız yurt dışına ya, hayalimizi gerçekleştiririz belki. <laughs> Bir gün niye olmasın yani? Bir gün inşallah olur. Çoluk çocuğu alır gideriz belki bir gün. Sevgili izleyiciler, verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Neden mi? Şöyle söyleyeyim nedenini isterseniz. Bakın şöyle söyleyeyim. Şöyle geleyim. Neden olduğunu bir anlatayım isterseniz. Şu ana kadar tam Temmuz 2021 yılında canlı yayınlarımıza başladık. Temmuz 2021 arkadaşlar. Yani 2,5 yıl geçti yayınlarımızın üzerinden. Şu ana kadar 124.238 abonemiz oldu. Belki bu sürede de en az bir 40.000 abone de gitti. <laughs> Geldi gitti, geldi gitti yani sonuçta. Bu 2,5 yıllık süreç içerisinde, 2,5 yıllık süreç içerisinde sevgili izleyiciler bir şey göstereceğim. Çok önemli verdiğiniz destek. Bugüne kadar 56 milyon insan bizi izlemiş. 2,5 yıl içerisinde. Bakın 56 milyon. İzlenme süresi 6.4 milyon. Bu hiç küçümsenecek bir rakam değil. Onun için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. 56 milyon izleyici o kadar önemli ki, o kadar yüksek bir sayı ki bizim gibi geleneksel medyadan gelmeyen birinin, Türkiye'nin o tanınmış baba baba isimleri arasında olmayan bizim gibi birinin, yani genellikle bu noktaya gelmesi çok değerli. Önce onu söyleyeyim. Yani bunda çok büyük emeğiniz var. Emeğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Yayına başlamadan evvel bir soru sorduk.
Şöyle söyleyeyim hemen. Şöyle geleyim. Anket yaptık. Bu anketimizdeki gelen sonuçları paylaşmak istiyorum sizinle. Özellikle Gerçek TV'nin ana sayfasında, topluluk sayfasında anketleri görebilirsiniz. Tüm izleyicilerimiz için söylüyorum. Hafize Gaye Erkan'ın babasının Mehmet Ağar'ın kuzeni olduğu iddia edildi. Merkez Bankası'nda Hafize Gaye Erkan üzerinden MHP AK Parti kavgası mı yaşanıyor diye sorduk. Evet diyenlerin oranı %54. İzleyicilerimiz öyle düşünmüşler. Hayır diyenler %13. Bilmiyorum diyenler de %33 arkadaşlar. Bu arada yorumlarla ilgili söyleyeyim. Birbirini yesinler, zerre umurumda değil, kavga etmesinler, boşansınlar diyen var izleyicilerimiz arasında. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna diyorsun yani diyenler olmuş. Bunun yanında bir anket daha yaptık. Sadece katıl üyelerine yönelik olarak. Hemen onu da vereyim. Yeniden Refah Partisi İstanbul yerel seçimlerinde kendi adaylarıyla seçime katılır mı diye sorduk. Katıl üyelerimizin arasındaki yapılan ankette evet diyenler %17. Hayır diyenler, son anda Cumhur İttifakı'nı destekler diyenler %69. Fikrim yok diyenler de %14. Bunlar da bizim katıl üyelerimizin verdikleri yanıtlar. Yine bir anket daha yaptık. Başak Demirtaş, DEM Parti uygun görürse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olabileceğini ve bu durumda birilerine kazandırmak veya kaybettirmek için değil, İstanbul'da kazanmak için yarışa gireriz ve iddialı oluruz demiş. Demirtaş aday olur mu diye sorduk. 6.000 kişi oy kullanmış arkadaşlar. Evet diyenler %18, hayır diyenler %50, fikrim yok diyenler %7. Bu cümlelerin kurulmasının nedeni arkadaki pazarlığa işarettir. Yanıt verenler %25 arkadaşlar. 6.000 kişi oy kullanmış. Hepinizin desteği için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hafıza Hanım'la Bilal olan atışıyordur. Arada olan Merkez Bankası'na oluyordur demiş Kayahan. Ben yıllardır televizyon seyretmiyorum diyor Ali Metaş. Sabit abone Hümeyra Köprübaşlı katıl üyesi aynı zamanda. Çok teşekkür ediyorum. Çok da bize sürekli destek veren izleyicilerimizden biri Hümeyra. Teşekkür ediyorum. Benim anlayamadığım şu arkadaşlar. Yani bu diğer kanallarda izlediğimde katıl üyeleri çok fazla. Yani bazı kanalların 3000, 4000 katıl üyeleri var. Bizim de iyi bir izleyicimiz var. Yani aylık en kötü 600 bin kişi izliyor bizi. Bu özellikle 28 Mayıs seçimlerinden önce düştü. Sonrasında düştü. Neden bizde katıl üyeliği az bilmiyorum. Yani bu konuyla ilgili yanıtınız olursa merak ederim. Çünkü 10 lira katıl üyeliği ama ayda 600 bin kişi izleyip de katıl üyeliğinin yerlerde süründüğü herhalde nadir kanallarından biriyiz. Önce onu söyleyeyim. Yine işte Süper Chat ve Süper Sticker katkıları da aynı düzeyde düşük. Yani Yeni Zelanda ve Avustralya'dan köken ve İmer ailesi olmasa orada da yerlerde sürüneceğiz. Tabii ki bazı Hümeyra Köprübaşılı gibi izleyicilerimiz de olmasa Öyleyiz. Onu da bir sizden de merak ediyorum. Niye? Merak ediyorum. Zanka TV de aynı. Evet, Zanka TV de çok düşük Kayahan. O da çok düşük. Yani onun da katıl üyesi çok düşük. Bu yanlış soru. Kemal Bey, aday olmadan önce kimle görüştü sorusunu soracaksın. Başka? Arkadaşlar katıl butonu şeyde gözükmüyor. Ne diyorsunuz? Hay Allah. Bazı telefonlar derken şeyde gözüküyor. Bilgisayarlardan görebiliyorsunuz. Android telefonlarda gözükmüyor. Evet, doğru söylüyorsunuz ama katıl şeyi var, bölümü var, bilginiz olsun. Ana sayfadan girebiliyorsunuz. Doğru söylüyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar internet kullananlar bu operatörlerde güvenli interneti dün Süper Online'ın müşteri temsilcisi açıkladı. Kapattırdık merkezden. Onu söyleyeyim. Dün yaptık bunu. Evet, bir uyarıydı ilk defa. Çocuklar açısından öyle yapmıştık. Android'de gözükmüyor arkadaşlar. Yani hemen söyleyeyim, göstereyim. Aslında geliyor ana sayfaya da sürekli gelmiyor. Hemen gösterelim bakalım şöyle. Var arkadaşlar, Android'de gözüküyor. Bakın katıl üyeliği gözüküyor. Niye gözükmüyor? Ben önceden gözükmüyordu ama şimdi gözüküyor. Bakın katıl üyeliği açık. Görüyor musunuz? Abone ol, katıl. Yani şu anda telefonlarınıza girerseniz açık bir şekilde görebiliyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. Eskiden gözükmüyordu. O yeni bak gözüküyor. Katı gözükmüyor diyenlere de buradan göstereyim. Buyurun burada. Evet sevgili izleyiciler. Akşam saat 22.30'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.